Yabani elma doğada kendiliğinden yetişen bir elma ağacı türüdür. Yaklaşık üç dört metre boylanan bu ağaç yazın küçük ve ekşi tada sahip elma meyveleri oluşturur. Bu meyveler yazın toplandıktan sonra taze olarak tüketilebilir. Ayrıca marmelatı, reçeli, turşusu gibi şekillerde değerlendirilir. Meyveler kurutularak da tüketilebilir. Son yıllarda doğada özellikle şifalı olduğu belirlendikten sonra çayı yapılarak da tüketimi artmıştır. Yabani elma meyvesi içerisinde bol miktarda C vitamini olmak başta olmak üzere yine B bir, B iki, B beş, B dokuz provitaminler ile yine E vitaminleri de mevcuttur. Ayrıca potasyum, kalsiyum, sodyum, fosfor ve çinko, demir gibi bir sürü e, faydalı mineral maddeler de bulunmaktadır. Aynı zamanda yine protein, lif ve lipid gibi birçok kıymetli e, özel şifa kaynaklı maddeleri de içinde barındırıyor yabani elma meyvesi. Yabani elma meyveleriyle yapılan çayın günde iki bardak içilmesiyle insan sağlığına çok faydalı etkileri bulunmaktadır. Başta böbreklerin temizlenmesinde, baş ağrısının tedavisinde, kolesterolü ve yüksek tansiyonu düşürmede, yine kan şekerini düşürmede, romatizmal gut hastalığı ve uykusuzluk tedavisinde, bağırsaklardaki parazitlerin dökülmesinde, yorgunluk ve kabızlığın giderilmesi gibi hastalıkların tedavisinde bu çayın kullanılması önerilmektedir.